Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed Most Wanted'da tam olarak kaldığımız yerden değil ama tam gaz devam ediyoruz. Tamamdır. Ee, şimdi Earl'ün yarışlarını yapacağız arkadaşlar. Earl'le bir kapışıp Earl'ü aradan çıkartmam lazım benim. Ee, bir de mum yaktım, o yüzden ekran böyle biraz yüzüm aydınlık gözüküyor, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Kayıttayım değil mi ben bu arada? Tamam. Ama dur, şey kayıtta mı? Ekran yakalama açık mı? Tamam. Hadi bakalım. Bu yarış kolay olacak. Farkı taktım, uçuyorum çünkü. Yakalayabilen yok, tutabilen hiç yok. Araba bir tık feci kalktı ama gene yetişemez bunlar. Tamam, ben kestirmeden girdim. Asfalttan gitmek her zaman daha iyi bence. Ha, burada asfalttan gitmem ama o kadar da değil. Burada giderim. Yol aşırı dik çünkü. Tamam, ilk tur bitiyor herhalde şimdi. Tamam. Earl'ün bu arada turbo off'larını denediğim zaman ilk üç dakikayı sürekli geçiyor ya. üç dakikadan kısa yapamıyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Bas abi bas. Şu an fark uçtu zaten, gidiyor. Ha, gelen var gene arkamdan da yetişebileceğim meçhul. Burada biraz sıçtığımız doğrudur abi. Devam. Ha, bu araba gene iyi ya. Baksana hızına mızına. Dördüncüyle aramızda bir kilometre var. Nasıl yetişecek acaba?
Neyse buradan gideyim ya. Zaten yetişemeyecek kimse. Bas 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 bas. Bu da yetişiyor ama yok, yetişen var. Ciddi ciddi de geldi herif. Arkamda ha. Herife bak sen ya. Yürek yemiş paşam. Hadi bakalım şey deneyeceğim. Bak şimdi. Ben bunu kaç dakika tamamlamışım? üç dakika yirmi yedi saniye. Bunu kaç dakika tamamlamışım? üç dakika on dört. Hedef bunu tam üç dakikada bitecek. Ama salisesi bile çıkmayacak yani. Bu şarkıyla olmaz bu iş. Bir rekor deneyeceğiz. Bu da olmaz. Şarkının uyması lazım. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Şarkıyı bile duyamadım. Olmaz. Olmaz. Olabilir. Hadi bakalım. Hiç kestirmeye falan da gitmiyorum. Direkt düz gideceğim. En azından şimdilik. I live to go, I live to go, I live to go. Bak zamanlayıcı durdurucu bile basmıyorum. Bak ha. Nasıl geçeceksek artık üç dakikadan kısa süreyi. Tamam, devam. Devam. Tamam, toparladım. Devam et. Devam. Hadi oğlum. Bas abi. Bak bu olmadı işte. Şimdi geçemeyeceğiz gibi bir şey oldu yani. Neyse dur.
Bas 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 bas. Bir şey diyeyim mi? üç dakikayı geçemeyeceğiz ya. Yani daha aşağısına indiremeyeceğim gibi. Aha geldik o boktan yere. Burada bunu basmak zorundayım. Durmuyor çünkü araba. Götü başı çok dağıtıyor. Tamam. Tam toparladım. Çok yavaş hızlanacağım ama burada. Daha basmıyor çünkü. Bas abi bas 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 bas. Korkma bas. Bas basabildiğin kadar. Onu yapma işte. Hadi son düzlükteyiz. Son düzlükteyiz. Geldik. Kaç? Abi üç dakika on sekiz saniye diyor ya. Geçemiyorum dört dakikayı. Mesela şimdi. Yarım saati dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yedi kere yaparsın. yedi kere altı kere yedi kaç yapar? Hemen hesaplayalım. Bu şarkı çok güzel. kırk iki bin yapıyor her video başına. beş bin alsak üç dakikada elli bin yapar o da. Aşağı yukarı. Doğru muyum? Mesela rekor kaç? E bu da beş bin veriyor. Mesela yarış yapalım o zaman. E niye dakika başı buraya gidiyoruz ki? Bak iki kırk üç diyor. Hiç fark etmez. Mesela dur bakayım. Daha kısa bitirdiğim yarışlardan ne var? altı bin bana hızlı, bana seri cash atabilecek. İki turlu yarış var. iki kırk falan mı yapıyor? Yok.
Oğlum hepsini turlu yapmış şerefsiz ya. Bak bu kaç kilometre? on bir kilometre. on kilometre, yedi kilometre. Tamam bunu deneyelim. sekiz kilometreymiş. Neyse. Dur bakalım. Önde de Supra var. Dur bakalım. Hedefimiz elimizden geldiğince kısa yapmak bu işi. Hem hızlı olacağız hem hızlı şey hem süratli olacağız hem hızlı olacağız. Bas abi iki yüz altmış üç bravo. At beşe. Bas rahat rahat. Bas rahat rahat, hiçbir şey olmaz. Ben destekleyeceğim çünkü. Tamam iki yüz otuz üç hiç fena değil. Devam. Nasıl dördüncüyüm lan? Bir dakika. Aa, gene çok kötü oldu. Dönmedi araba. Bas. Oğlum altında Porsche var lan. Hadi. Bas bas bas. Korkma. Bas oğlum bas oğlum. Hadi. Bak gene görmedim. Buraları ezberlemek lazım işte. Bu olmadı. Bu hiç olmadı. Buraya hazırlıklı gelecektik. Al işte sonuncu olduk. Neyse dur, daha hiçbir şey bitmedi. beşe çık hemen. beşe çık, vites arttıracağım. Bir şey basacağım. Bitirdim herhalde. Bitiremedim. Bitiremedim. Ayrıca iki dakika falan oldu. Tamam. iki dakika on saniye. Hızlı araç lazım ama. Ulan aradaki şeye bak. Tamam hızlı bitiyormuş en azından. Bu şarkı kötü. Oğlum hadi güzel bir şey ver. Şarkıyı duyamıyorum ya. Olur.
Bas abi. iki dakika on saniyede bitiyor bütün mevzu yani. Sıyrıl ikisinden de, bravo. Hadi bakalım, ey mi yaman bey mi yaman. Er meydana. Kim kimi geçerse artık. Burada bilerek biraz yavaş gireceğim. Tamam, iki yüz yetmiş yedi ile girdim. Hadi bakayım, hata yapmayacağım daha fazla. Tamam, devam, hiçbir şey yok. Şu ana kadar iyi gidiyorum bu arada. Tamam. Hadi lan, bakayım farka bak. İyi iyi, otuz kilometre fark var arada. Çok da kötü değil bana kalırsa. Bas, bas ama bas, devam et. Durma yani. Tamam. Ya burada hızlanamıyorum ki. Burada nasıl hızlanayım Allah aşkına? Hadi. Hadi. Bas bakalım. Buradan sonrası bitti zaten. iki yedi elli dörtte bitti. Uf, altı bin cash aldık abi. Tamam, bura, burada da bu yapılıyormuş, okey. Şimdi Taz'ın arabasını alsak da sıkıntı değil. Para kasmayı bulduk zaten. Benim için oyunun en kötü arabası Taz'ınki abi. Şu araba bokum gibidir yani. Ah. üç turlu bir yarış. Hadi bakalım. Ama öyle fren atarsan önünde.
Yapma onu. Al işte. Neyse devam et, devam et. Bir dursanıza. Parmağımı kıtlatayım. Rahat hissetmedim hiç. Devam. Abi yapma şunu. Heh. Önünde duruyor ya bir de kafayı yersin. Hadi devam devam devam. Oha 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 ne oluyor? Geliyorlar da. Tamam. Bu araba çok tırtı ya. Aşırı tırtı yani. Devam. Tamam, birinci tur bitti. İyi, çok da uzun değilmiş turları. Hadi bakalım. Abi o değil de bir sürü arabayı güzel modifiye çektim ha. Parçalarını arttırıyorum. Mercedes aldım, şey aldım, Fiat'ı aldım bir tane. Ulan şu Taz'ın arabası bile adam oldu ha. En sevmediğim de arabadır. Düşünün yani. Daha şey almak istiyorum. Audi ile ee, Mitsubishi'ye falan da modifiye çekmek istiyorum. Benim bir sarı Mitsubishi'm vardı. Ben onu sattım mı lan acaba? Ne yaptık acaba o arabaya? Devam et, devam et. Of aman. Yalnız şarkı çok bok gibi ya. Bunu bir dahakine çıkartacağım playlistten. <laughs> Güzel. Bas abi, bas bas bas. Korkmadan bas abi. Güzel. Sanırım daha hızlı olduk. Aman önünde de mum var var ya.
Burada trafik ne kadar yoğun lan. Şu hale bak. Çarpmadan geçemiyorsun resmen anasını satayım. Ya aman. Mahvolduk işte. Bu olmadı. Neyse hızlanayım biraz. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle bir de son tur hatalar yapıyorum ya, kafayı yiyeceğim ya. Hadi bakalım. Hadi devam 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 devam. Durma sakın. Tamam, bu da olur. Oğlum direkt geliyor yamyamlar ya. Ah. Tamam. Ha, mesaj geldi. Earl.
Earl here. What's up? Didn't think it'd be easy, did you? <laughs> Let's see you hold it down after word goes out that you worth a lot of green. See you fight your way out of that.
Ya ne ağladın oğlum. Aha. Tam bunu da dinledim zaten. Milestones. Tamam, buraya şimdi hızlı bir araba alayım hemen. Bu herifle de bir karşı karşıya gelelim. Benim aa, Mitsubishi'm duruyor bu arada bak. İkisi de aynıymış lan. Al iki yüz kırkla mı geçeyim? Gel. Gel geçeyim gel. Hadi iki yüze çıkalım artık. Tamam. Ne oluyor lan? Ha, tamam artık helikopterle üstümüze geliyorlarmış. Bunu hiç dinlemeye gerek bile yok. Videoda yirmi iki dakika ya. iki yüz yirmi en kolayı. Bas abi. Bas abi bas.
Ah. Hemen devam abi. iki yüz yirmi beş mi? Ah. Ha, bounty. Sıçtık işte. Heh, onu da yapalım. En sevmediğim var şu bounty olayı ya. Yemin ediyorum kusacağım artık.
Vehicle's a black Porsche. Speed's way over posted limit. This guy's running on me. Code three, code three.
Neyse Allah'tan hızlı artıyor seviye.
Dispatch, this suspect is managing to evade me. I'm, I'm gonna need backup A S A P.
Copy, Bravo three one. Detailing units now.
Biz bundan kaçtık galiba ama az önce. Neyse dur bakayım, kovalasın, yetişebilecek mi bana?
Start a quadrant off my twenty. I lost a vehicle.
Abi ciddi ciddi kaybettim.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading eastbound on Route fifty-five. Quadrant to be set up around the area. Coordination will be handled T A C two.
Ama neyse bir dahaki videoda yapacağız artık. Para ne kadar var? iki yüz bin. Neyse onu da bir sonraki videolarda hallederiz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.